Şöyle, aslında genital bölgede yaptığımız işlemlerden bir grup işleme verdiğimiz isim. Bazen hastalar tek bir işlemle değil de birkaç işlemle beraber ancak işte o bölgede daha iyileştirmeyi sağlayabiliyoruz. Ve bunları toplu olarak verdiğimiz bir isim Barbie estetiği. Neler yapıyoruz? Eğer işte cinsel aktif bir bayansa, doğum kanalında bir daraltma işlemine ihtiyaç varsa vajinoplasti yapıyoruz. Sonrasında o dış dudaklarda eğer labioplasti dediğimiz estetik işlemlere ihtiyacı varsa labioplasti yapıyoruz. O dudaklarda estetik olarak düzeltmeler yapıyoruz. Koyulaşmaları varsa dış genital bölgede renk açma işlemini yapıyoruz. Sonrasında eğer dolgu ihtiyacı varsa onları da yapıp o bölgede daha fresh, daha sağlıklı, daha kendisinin de özgüvenini de arttırdığı bir kombine uygulama.
Peki fonksiyon olarak hani güzelleştirdik.
Ya aslında öyle.